Merhabalar. Şeker hastalarındaki cinsel sağlık problemlerinde ne tür tavsiyeler verilebilir? Şimdi şeker hastalığında birinci olarak e, şekeri düzenli tutmak lazım. Eğer şeker düzensiz tutulduğunda cinsellikle ilgili problemler çok hızlı bir şekilde kötüye gider. Yaşla beraber cinsellik aslında erkeklerde gittikçe azalır. Yani yirmi ile otuz, otuz ile kırk, kırk ile elli gittikçe bu cinsellikte bir düşüş olur. Fakat herkes aniden cinsellik fonksiyonunu kaybettiğinde kötüleştiğini düşünür. Fakat yaşla beraber bu gidişat her on yılda bir gittikçe kötüye gider. Fakat eğer kişide şeker varsa bu kötüye gidiş çok daha hızlı olur. Buna ilaveten eğer var olan şeker hastalığı kontrolsüzse, kişi şekerine dikkat etmiyorsa, yiyeceklerine dikkat etmiyorsa, aldığı ilaçlarını, şeker ilaçlarını düzenli kullanmıyorsa kötüye gidiş resmen arabanın şarampolden aşağı yuvarlanması şeklinde çok hızlı bir şekilde kötüye gidiş olur. O zaman ne yapmak gerekir? Şeker hastalarının yapması gereken şey önce şekerini düzene sokmak, cinsellikten kötü etkilenmemek için. İlaçlarını kullanmak, egzersiz yapmak, bunlarla sorun çözemiyorsa bir üroloji doktoruna başvuracak. İlaçlar, şok tedavisi, enjeksiyon gibi yöntemlerle cinsellikle ilgili